Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi çiziyoruz. Evet, hemen başlayalım. Önce bir tane hile yapacağım. Nokta yaptım. Bakalım ne çıkacak, çıkıyor. <laughs> Çok tatlı. Baştan bir tane daha çizelim. Bu da benim yaptığım bir kedi olsun. Şöyle. <laughs> Biraz saçmaladım. Aa, çok güzel. <laughs> Oturuşu biraz komik de. Bir tane daha yapalım. Huyyo. <laughs> Bakalım ne oluşturacak. Saçma sapan bir şey yaptım. Bakalım hadi. Aa, çok güzel. Yemin ederim çok iyi. Bir tane daha yapacağım. Oluşturalım. Aa, çok güzel. Değil mi? Saçma yaptığım şeyler güzel çıkıyor. Ah. Kedi yazacağım şuraya. Kedi. Di. Heh. Bu da son çizimimizdi arkadaşlar bu arada. Aa, tatlış oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Son bir sözüm daha var. I love you. Hehe.